Oo.
Herkese selamünaleyküm kızlar, merhaba. Kanka sen ne counter mısın?
Evet evet. Sana sıkayım mı sıkmayayım mı? Burada sen bana sıkacaksın.
Kim lan lan? Geri zekalıya bak. <laughs> Ha, sen misin lan? Sen misin bana sıkan?
Yok.
Ne oluyor lan?
Bak, bak.
Eee. Ulan be, az daha indirecektim ha. Az daha. Ben arabanın oraya doğru yaklaşıyorum sol kanattan.
Tamam da ben ara. Aa ben köprü üstü.
Lan sen.
Köprü üstündeyim.
Ya kardeş. Ben bundan sonra gördüğümde sıkarım. Sen de olsan. Yani ayırt edemiyorum. Ayırt edemiyorum.
Arabaya gelene sıkmayız ya. Ben arabanın oradayım.
Ben de oradayım. Sıkma bana, gördüm seni.
Sen misin lan o?
Gördüm seni, sıkma.
Oğlum adama bak bana sıkıyor ya.
Siper al, siper, siper al.
Siper al, C P C.
Lan siper al dedim, arabanın üzerine çıktım.
Hadi arabanın oraya.
Ben de oraya yöneliyorum şimdi.
Oha ya.
Sol kanattan arabanın oraya doğru yöneleceğim.
Öldüm yani.
Gelmek üzere.
Sol kanat. Son alt kattan Çükela gidiyor Çükela. Oğlum o kafama sıkan kim ya?
Oğlum ne oluyor? Bir durun da bir oyuna girek ya.
Yo oyna değil, kafayı sıkacaklar hemen.
Köprü üstüne. Adama bak, sıktı vurdu geri gitti anasını satayım ya.
Oğlum adam nasıl bana?
Ben anlamadım kardeşim.
<laughs>
Uçurdu resmen lan beni. Oğlum yani mermiler
Hadi Heaven üstüne gideceğim.
nereye?
Aa, öf ya. Beta vurdu ya. Yok alfa. Aha arabanın ora.
Yok kram kanka.
Ya arabanın olduğu şey.
Oğlum bana mermi geldi. Nereden geleceğini anlamıyorum. Bakıyorum sağıma soluma. Bakıyorum. Pezevenk duvarlar mı attı bana?
Allah mı?
İkimizi aynı anda indirdim kardeşim. Beni vurdun ama seni tebrik ediyorum.
<laughs>
Çok değil mi? Ne yaptın? Tekrar beni ikimizi nasıl indirdin?
Yok taradım ya, taradım o ara.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel indirdin. Bak tebrik ediyorum kardeş. Harbiden. Yani vuracaksan böyle vur. Tebrik ediyorum.
Oğlum kim vurduya gidiliyor. Herkes bir yandan.
Amına koyayım.
Nereye?
Herkes bir yerden sıkıyor. Ben anlamadım.
E, aynen işte ben kim kimi koparıyorsa.
Harbiden öyle yani. Kesin koparıyorsa kendi payını
Tamam. O. O.
Ya şu level dokuz yüz doksan sekiz falan işte ya. Bir
Morning, Roman. Okay, okay.
Доброе утро.
Ya, o, o, onlar da mı konuşuyor? Konuşanların sesi mi güzel?
Evet, sen de basabiliyorsun tuşu, tuş hangi tuşsa.
Hangi şey konuşuyorsun lan?
Bende neydi? H tuşu, ben öyle atadım.
Öyle bastığım zaman da silah atıyor.
Vallahi o zaman bakacaksın. Ayarlarına bakacaksın.
Bak bak bak.
Kaçela, kaçela.
Enes yirmi dört.
Fuck you, fuck you.
Bak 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 bak.
İdina bilet.
Bak bir geçti anasını.
İdina bilet. Ah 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 ah.
Lan ne oluyor lan? Bir bardak su içeyim dedim. Lan bir bardak su içeyim dedim. Ağzıma attım dedim.
Ah ah ah.
Ben bana baksana, sana hiç açamıyorum. Ben kaçım?
Sen yirmi iki, yirmi iki.
Oğlum niye o kadar az lan benim?
Azsın şu an.
yirmi üç oldu şimdi.
Afiyet olsun.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah.
Oğlum adama bak ya, kaç kill almış.
Kim kaç, kaç almış?
Shark altmış dokuz kill.
Beni vura vura aldı anasını satayım.
<laughs> Take fine assisted Raja'nın.
Bak bak bak. Enayiye bak lan. Enayi gelip vurdu bizi anasını satayım ya.
Ya Elips seni vurmuş. Elips midir nedir?
Elif bizi vurdu anasını ya. Elif kim lan?
Okaliptus. Aa seni vurdum ben lan.
Aynen kardeşim öyle oldu. Benim beni vurdu. Biraz öyle oldu. Bu göster kardeşim. Bakalım sondan kaçıncı olmuşuz?
Biz bir sikim olamamışız.
Şu an biz kim olamıyoruz.
Aa.
Yani sondan sonuncu olmuşuz. <laughs> Evet kızlar gidiyoruz. Kapat. Kardeşim bir sonraki oyunda görüşürüz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Baba kaçar. Kızlar.
Evet, tekrar gruba gel. Şimdi farklı bir şey oynayacağız.
Kardeş başka bölüm aç ya.